Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Döküman Yönetim Sistemi ilçe işlemlerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde Uyap Editör biçim menüsünü göreceğiz arkadaşlar. Hemen DYS'mizi açıp kelime işlemcimizi açıyoruz oradan arkadaşlar. Biçim menüsüne geliyoruz arkadaşlar. Biçim menüsü genelde sayfa ile alakalı özellikler arkadaşlar. Ağırlıklı olarak sayfa ile alakalı, tabi metinle alakalı özellikleri de var. Mesela diyor ki burada bizim dosya girişte, özellikle girişte yaptığımız özellikleri siz biçimden halledebilirsiniz. Mesela yazı özellikleri diyor. Hemen bir yazı seçelim ki daha kolay olsun. Bakın hep şablondan kullanıyorum arkadaşlar. Kendim hiç yazmıyorum. Niye? Zaten benim hali hazırda şablonumda bunların hepsi mevcut. Yazı özelliklerine geliyorum. Yazı üzerinde değişiklik yapmam için mutlaka ve mutlaka değişiklik yapmak istediğim yazıyı seçmem gerekiyor. Seçtim. Yazı özelliklerine tıkladım. Yani metin üzerinde tıkladım. Metin üzerinde yapabileceğim bütün işlemleri görüyorum. Burada yazı tipimiz mevcut arkadaşlar. Genelde biz Times New Roman kullanırız. Buradan bakın ön izlemeden görebilirsiniz. Tek tek değiştirme işlemi yapabilirsiniz. Burada hazır olan bilgisayarımızda hazır olan fontları görüyoruz. Uyap Editörle birlikte gelen fontları görüyoruz. Genelde biz şuradan hızlı hızlı geçelim. Daha çok sık kullanılanlardan bir tanesine bakalım. Monotip Corsiva'ya bakalım var mı? Word'dekiyle evet, Monotip Corsiva el yazısıyla bakın orijinali bu. Monotip Corsiva ile biraz daha yakışıklı gözüküyor. Tabi biz burada ağırlıklı olarak ne kullanıyoruz arkadaşlar? Times New Roman kullanıyoruz. Yazımız koyu olsun, alt simge olsun. Yani matematiksel işlemlerde alt simge, üst simge, eğik yani italik, altı çizili, gölgeli, arka planda gölgesi olan, işte üzeri altı ve ortasında çizgi olan, işte açık metin, kesirli metrik dediği bölümler, yazı tipi rengini buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen metin üzerindeki işlemleri buradan hallediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, giriş menüsündeki ağırlıklı olarak yaptığımız işin uzun yolu burası. Paragraf özelliklerine geliyorum. Satır aralığı, bu genel ayar arkadaşlar. Satır aralığı, işte satırdan önce sonra, ilk satır şu kadar olsun, asıl satır, asılı satır, sol girinti, sağ girinti. Yine giriş işlemlerinde yaptığımız her şeyi buradan görüyoruz. İşte hizalamalarımız var. Sola dayalı mı olsun, ortalanmış mı olsun, hatta Bunun kısa yolu var mı bakalım. Ctrl L arkadaşlar. Geliyorum. Şuradan girişe tıklayayım. Ctrl L'ye basıyorum. Ve yazı özelliklerimiz açılsın. Buradakilerin hepsi arkadaşlar, bakın buradakilerin hepsi biçim menüsündeki yazı özelliklerinden geliyor. Uzun yolu orası arkadaşlar. Pardon, paragraf yazı ve özellikleri ve paragraf özellikleri giriş menüsünü tamamen anlatıyor diyelim. Stil var. Yazı stillerinde yine aynı şekilde buradaki yazı özellikleri ve paragraf özelliklerindeki gibi aynı mantıkla ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yazım denetimi var. Word'de F7 idi. Bunda kaç bakalım. Yazım denetimi bunda F7 değil arkadaşlar. F7 bunda elektronik imza ile imzala. Yazım denetimi hata var ise kırmızı ile olurlarınıza diyor arkadaşlar. Olurlarınıza büyük O ile olur. Yazım denetimini de buradan yapıyor. Hatalı yazdığınız yazılar, işte noktalı noktalarda, virgüllerde, imla kurallarında hatalarınız var ise onların denetlemesini yapıyor. Otomatik büyük harf, otomatik küçük harf. Bu da yazım denetimi ile ilgili özellikler arkadaşlar. İşte otomatik olarak bir paragrafın ilk harfini, ilk kelimesinin ilk harfini büyük yapar. Cümle biter, noktayı koyarsınız. Bir boşluk bıraktıktan sonra büyük harfle başlar. İşte kelime denetimlerini yapar. Yazı tipi rengini, arka plan rengini şöyle bakalım arkadaşlar. Sarı olsun. Biraz uygulamada yapalım. Hep teorik gidiyoruz. Sayfanın rengi de böyle olsun arkadaşlar. Hem Kayseriliyiz hem Galatasaraylıyız. O kadar da olsun arkadaşlar. Arka plan rengimizi de ayarlayalım. O da sarı olsun. Sarı uygun olmadı. Şöyle bir renk olsun. Renkleri düzenleyip kendiniz değişik renkler ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biçim menüsünde de yani isme bakarak 3 aşağı 5 yukarı fikir yürütebilirsiniz. Sayfa ve yazı biçimlerini buradan ayarlıyorsunuz arkadaşlar.